Evet izleyicilerim, yaklaşık kırk beş gün aradan sonra ee, daha önceki videoda paylaştığımız hiç kökü olmayan orkidemizin durumunu görüyorsunuz şu anda. Bakın kökler ne kadar uzamış. Daha bir süre daha var. Bu kökler on santim kadar olması gerekiyor. on santim olduktan sonra normal orkide toprağına dikebiliriz. Dikimini yapabiliriz. Bu bardağımız suyunu e, dikkat ederseniz bakın tam kök seviyesinde. Köklere temas ediyor. Kökler suyun içine tam girmeyecek. Ucundan dokunacak. Nem yani rutubeti alacak. Aksi takdirde köklerde çürümeler olabiliyor. Bakın suyu eksildikçe su ekleyebiliyoruz. Bakın yukarılarda, buralarda kireç izleri var. Çünkü daha önce kökler kısayken suyu buraya kadar dolduruyorduk. Kök uzadıkça suyu azaltıyoruz. Zannedersem bir on santim kadar, yani bardağın dibine kadar geldiği zaman kökümüz bunun dikimini gerçekleştirmiş olacağız. Ee, bu ikinci videomuz. Umarım üçüncü videomuzda tekrar birlikte oluruz.